Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber piyasadaki uygun Apple Watch replikalarından biri olan W26 Plus modelinin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ürünün linkini de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hazırsanız kutu açılımıyla başlayalım. Ürünün ilk olarak kutu tasarımıyla başlayalım. Ön yüzeyinde bir saat görseli. Burada da saatimizin rengini belirten bir renk etiketi bulunuyor. Bu tarafında böyle bir yazıyla karşılıyor bizleri. Ayrıca çeşitli özelliklerini burada yer verilmiş. Model adını görebiliyorsunuz. 44 milimlik bir boyuta sahip olduğunu, IP68 su geçirmezlik sertifikasına sahip olduğunu, kutu içeriğinden de akıllı saat, şarj kablosu ve kullanma kılavuzunun çıktığını buraya işlemişler. Geri kalan kısmında herhangi bir şey bulunmuyor. Kutusunu açtığımız zaman ise bizleri direkt kullanma kılavuzu karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir kullanma kılavuzu var. Tamamıyla İngilizce bir kullanma kılavuzu bu. Saatin bütün fonksiyonlarını kullanma kılavuzu üzerinden bulabilirsiniz. Bu tarafında ise mobil uygulamasının kullanma şeklini görebiliyorsunuz. QR kod üzerinden M Active mobil uygulamasına erişim sağlayıp cihazınızı nasıl eşleyeceğinizi burada gösteriyor sizlere. Burada böyle bir şarj kablosu bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi şarj kablosu alıştığımız o manyetik yuvarlak şarj kablosundan değil, bu şekilde iki pinli bir şarj kablosu saatimizin arka kısmına oturarak saatimizi şarj etmeye yarıyor. Yaklaşık olarak bir sene öncesinde çıkan bir model olmasına rağmen bence hala günümüzde fiyat performans ürünü olarak kullanılabilir olduğunu düşündüğüm için bu saati inceliyorum. Silver rengini satın aldığınızda bu şekilde beyaz renkte bir silikon kordonla geliyor. Silikon kordonların hassasiyeti oldukça güzel olduğunu söylemeliyim sizlere. Çok katı bir yapısı yok açıkçası. Burada da saatimizin kendisi bulunuyor. Paket içeriği bu şekilde, şarj kablosu, kullanma kılavuzu ve saat haricinde herhangi bir şey çıkmıyor. Saatimizin üzerinde bir jelatin var. Bu jelatini söktüğümüz zaman ise saatimizin kendisine erişim sağlıyoruz. Aynı zamanda bir de arka tarafında jelatin bulunuyor. Saatin tasarımsal olarak yan tarafına baktığımız zaman burada bir crown tekeri, burada da ikinci tuşunu görebiliyoruz. İkinci tuşu aktif olarak çalışıyor. Ortasına da mikrofon yerleştirilmiş. Crown tekerinin çevirme hassasiyeti oldukça güzel ve kasada herhangi bir şekilde sallantı meydana gelmiyor. Basma kalitesi de bir o kadar iyi. Yan tarafında tek parça bir hoparlör yapısı var. Yalnız hoparlörün yarısı kapalı bir şekilde, arka tarafında sensörler bulunuyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki adet şarj pini bulunuyor. Şarj kablosu bu şekilde saate oturup saatimizi şarj ediyor. 42-44 milim olarak satılan bütün kordon modelleriyle bu saati kullanabiliyorsunuz. Yanında gelen kordonlarını da bu şekilde rahatlıkla takıp saatimizi kullanmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Saatin ön yüzeyine baktığımız zaman ekran ve çerçeve arasındaki farkı görebiliyoruz. Fakat dediğim gibi piyasadaki fiyat performans ürünlerinden bir tanesi olduğu için bunu göz ardı edebiliriz diye düşünüyorum. Cam kasaya kavisli bir şekilde yerleştirilmiş. Şimdi ikinci tuşuna basılı tutuyorum ve saatimi başlatıyorum. Böyle bir sesle açılıyor ve 7 rakamıyla açılıyor. Aslında bu saat W26 Plus modeli Apple Watch seri 6'nın replikası. Fakat 7 rakamını işlemişler. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir kadranla karşılıyor bizleri. Crown tekerini çevirdikçe kadranlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi sağa kaydırdıkça da uygulamaların kısa yollarına erişim sağlayabiliyorsunuz. Burada kalp atış ritmi ölçerimiz çalışıyor. Arkada sensörler devreye girdi. Ekranda yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman denetim merkezine erişim sağlayabiliyoruz. Aşağıdan yukarı kaydırdığımızda ise gelen bildirimleri görüntüleyebiliyoruz. Soldan sağa kaydırdığımızda hızlı menüye erişim sağlayabiliyoruz. Ayrıca yine bu şekilde crown tekerine basarak menüye geçiş yapabiliyoruz. Crown tekerine iki kere bastığımızda menü stilleri değişiyor. Bu şekilde menü stilleri arasında değişiklik yapabiliriz. Klasik olarak alıştığımız bu menü stilinde de kasma donma hissettirmiyor açıkçası. Crown tekeri ile zoom out yapabiliyoruz, zoom in yapabiliyoruz. İlk olarak saatin dil ayarını ayarlayalım. Aşağıya indirdiğimiz zaman bu şekilde görmüş olduğunuz gibi dil seçenekleri geliyor. Birçok dil mevcut. Aralarında da Türkçeyi görebiliyoruz. Saatimizi Türkçe yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi adım sayma, kalp atış hızı, bilgi, telefon rehberi, tuşlamak gibi uygulamaları başa yerleştirmişler. Buradan kalp atış hızını çalıştırdığınız zaman arka tarafında sensörler devreye giriyor ve kalp ritminizi ölçüyor. Aynı zamanda burada kandaki oksijen miktarınızı ve tansiyonunuzu da görebiliyorsunuz. Tabii ki de inanmamanız gereken değerleri sizlere sunuyor. Burada iletilerinize erişim sağlayabiliyorsunuz. Telefon rehberinize uygulama üzerinden senkronize ettiğiniz kişilere erişim sağlayabiliyorsunuz. Burada numerik tuşlamayla arama yapabiliyorsunuz. Devam ettiğimizde ise burada çift mod uygulamasını görebiliyorsunuz. Cihazla eşleşme ile alakalı bir uygulama olduğunu söyleyebilirim sizlere. Burada telefondaki müziği kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca aramak dediği burada bağlı olan telefonu sinyal göndererek bulmanıza yarayan bir uygulama da bulunuyor. Saati deklanşör olarak kullanabilmeniz için bir uygulama bulunuyor. Burada bir spor uygulaması bulunuyor. Spor uygulamasına girdiğiniz zaman burada bir sayaç, ayrıca yaktığınız kaloriyi de gösteriyor. Devam ettiğimizde ise ip atlama, sit-up, basketbol gibi de çeşitli spor dallarına ayrılmış uygulamalar bulunuyor. Yine aynı uygulama açılıyor. Sadece ismi ve sembolü değişik oluyor. Facebook, Twitter, WhatsApp gibi uygulamalar gözükse de burada sadece bildirim aldığınız zaman bildirimler gözüküyor. Herhangi bir şekilde Facebook veya Twitter'da gezinti yapamıyorsunuz. Dil ayarlarını göstermiştim. Hava durumu ise telefondaki verileri saatinizden görmeye yarıyor. Burada QR koduyla mobil uygulamaya erişim sağlayabiliyorsunuz. M Active uygulamasını kullanıyor. Zaten ekranın bir kısmında da M Active uygulamasının kullanımını görüyorsunuz.
Saat tam olarak bu şekilde çalışıyor. Devamında ise sıfırlayıp kapatabiliyorsunuz. Buradan da stil anahtarlarından tam olarak 5 farklı menü stili olduğunu görebiliyorsunuz. Menü stilleri arasında da değişiklik yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi aslında sadece bildirim almanıza yarayan, telefon görüşmesini yapmanıza yarayan bir Apple Watch replikası. Bence dediğim gibi piyasadaki en uygun fiyat performans ürünlerinden bir tanesi. GPS üzerinden de, mobil uygulama üzerinde GPS üzerinden de takip edebiliyorsunuz. Konum görebiliyorsunuz. Saat yarı dolu diyebilirim sizlere. Bence kullanışlı bir saat çünkü piyasada çok fazla model bulunuyor. Aralarında uygun fiyatlı olanları almak isteyenler de bu tarz modelleri tercih edebilirler diye düşünüyorum. M Active uygulamasının kullanımını da sol tarafta görmüştünüz. Saate bildirim geldiğinde ekran bu şekilde gözüküyor. Burada kişinin adı yarım bir şekilde çıkıyor. Bir de gelen aramalarda bakalım nasıl gözüküyor. Saat gelen aramalarda ise kişinin numarasını gösteriyor. M Active uygulaması çok boş bir uygulama geldi bana. Üzerinde herhangi bir şekilde kadran değişikliği veya rehber eşitlemesi yapabileceğiniz bir seçenek bulunmuyor. Zaten 15-20 saniyelik bir saat eşleşme videosu olarak gördünüz. Saatin medya seslerini kullanabilmeniz için ikinci bir bağlantı yapmanız gerekiyor. Bluetooth ayarları üzerinde bir de Watch 7 adında bir bağlantı gözüküyor. Bu bağlantıyı da yaptıktan sonra saatimizin medya seslerini kullanmış oluyoruz. Zaten gelen bildirim seslerini de saat üzerinden duymuştunuz. Saat genel anlamda bu şekildeydi. Fiyat performans olarak uygun bütçeli bir saat arayanlar için bence tercih edilebilir bir model. Bütün özelliklerini göstermeye çalıştım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.